İskelet, bir canlının vücudunu korumak için tabiatın o canlıya verdiği son derece sağlam bir çatıdır. Organları yer çekiminden ve dış darbelerden korur. Ayrıca vücudun uyumlu bir şekilde hareket etmesini sağlar.
Demek ki iskeletin üç ana fonksiyonu destek vermek, korumak ve hareket ettirmektir. Bu deniz anası gibi basit yapılı canlılarda iskelet yoktur. İskeleti olmayan hayvanlar hızlı hareket edemezler.
Tabiatın hayvanları korumak için geliştirdiği bir iskelet şekli, bazı hayvanların vücudunun dışında gelişen dış iskelettir. Buna kabuk da diyebiliriz. Bunlar oldukça sert ama hafif bir madde olan kutinden oluşmuştur. Bu tip iskeletleri hareketli parçalar meydana getirir. Böylece bu hayvanlar kolay ve süratli hareket etme imkanına sahip olurlar. İskeleti vücudun dışında oluşan hayvanlar için bu yapı, vücutlarını dış darbelerden korumak için de avantajlıdır.
İç iskeletler hayvanların vücuduna elastikiyet, hareketlerine serbestliği ve sürat kazandırır. İnsan vücudundaki iskelet, insanın istediği şekilde hareket etmesine uygun özellikler taşır. Her bir kemik ve kemik grubunun özel bir işlevi vardır. Yetişkin bir insanın iskeletinde yaklaşık 206 adet kemik bulunur. Tam rakam az da olsa değişebilir.
Kafatası yüzümüzün koruyucu kafesidir. Kafatasının çene dışındaki tüm kemikleri hareketsizdir. Ve beyni koruyabilmek için çocukluktan itibaren birbirine kenetlenmiş şekilde büyür. Kafatası omurganın üstüne oturmuştur. Omurga omur ya da vertebra denilen yuvarlak kemiklerden oluşmuş bir kolondur. Bu sağlam ve hareketli kolon omuriliği korur. Diğer bütün kemiklerde olduğu gibi bu kemikler de birbirlerine bağ dokularla bağlanmıştır.
İnsanların büyük çoğunluğunun 12 çift kaburga kemiği vardır. Ancak her 20 kişiden birinde bu kemiklerin sayısı 13 çifttir. Kaburga kemikleri iç organlarımızı korur ve solunuma yardımcı olur. Omurganın bittiği yerde leğen kemiği yani pelvis başlar. Pelvis, batındaki iç organları, gövdemizi korur ve sağlam bir destek verir. Kafatası, bel kemiği, göğüs kafesi ve leğen kemiğine bir eksen üzerinde olduklarından eksensel iskelet denir.
Üst ve alt koldaki gibi uzun kemikler manivela gibi kullanılmaya uygundur ve hızlı, güçlü hareketler yapmamızı kolaylaştırır. Eller objeleri tutmaya yarar. Kısa ve küt uçlu kemikleriyle ince ve hassas işler yapabilecek bir yapıdadırlar.
Kalça kemikleri vücuttaki en uzun ve en ağır kemiklerdir. Bacaklardaki uzun kemikler de geniş hareketler yapabilecek niteliktedir. Ayak kemikleri ayakta durmamıza ve yürümemize kolaylık verir. Topuk kemiği geriye doğru uzar ve vücudumuzu dengede tutmaya yarar. Taban kemiği kemer biçimindedir ve vücut ağırlığına destek verir. Kol ve ayak kemikleri yan iskeleti oluştururlar.
Sert bir kemikten oluşan bu çatı elbette kendi kendine hareket edemez. Hareketi kemiklere bağlı olan adelelerin kasılması ve açılması sağlar. Kemik sert olduğu için hareket sadece kemiklerin birleştiği eklem noktalarında olur.
Bu röntgen filmi bize eklemlerin nasıl oynadığını gösteriyor. Diz ve dizin hareketi bir menteşeninkine benzer. Aynı tip kemiğin diğer örnekleri ise dirsek ve çenedir. Bilek gibi bazı eklemlerin hareketi kayma şeklindedir.
Omuz eklemi kalça eklemi tipinde olup eklemler arasında en geniş hareket serbestliği veren eklemdir. Genellikle yumuşak ve ustalık isteyen hareketler yapılması sırasında elde olduğu gibi birçok kemik bir arada çalışır. Bu jimnastikçinin hareketleri bakın ne kadar zarif. Kas ve kemiklerin mükemmel bir uyum içindeki hareketi güzel bir örnek oluşturuyor. Aynı zamanda kemiklerin taşımak zorunda oldukları ağırlığı ve sağlamlığı da gösteriyor.
Peki kemiğe bu güç ve direnci veren nedir? Gelin kemiği biraz daha yakından inceleyelim. Bir hayvana ait olan bu kemik açılınca ilk bakışta içi sert gibi görünür. Ama içinin büyük kısmı ilik dediğimiz yumuşak yağlı bir maddeden oluşmuştur.
Kemiklerin ortasındaki bu sarı ilik yağ depolamak içindir. Kırmızı ilik ise bazı kemiklerin baş ve boyun bölümünde bulunur ve kemiklerin içindeki görevi vücudu kan hücreleriyle beslemektir.
Temizlenmiş bir kemik boş bir tübe benzer. Baş ve boyun kısmı hassas ve süngerleşmiş gibidir. Kenarları kısmen ince olmasına rağmen sağlam bir görünümdedir. Tabiat kemiğin içini niye boş bıraktı? Tamamen dolu olsaydı daha sağlam olmaz mıydı diye düşünebilirsiniz. Bunun ne kadar doğru olduğunu bir deneyle görelim. Kemiğin sertlik ve direncine en yakın olan meşe ağacıdır. Şimdi biri içi boş, diğeri dolu iki meşe çubuğu alalım. Burada önemli olan her iki çubuğun içindeki odun miktarının ve ağırlıklarının aynı olmasıdır. Şimdi özel bir makine kullanarak bu çubukların direncini ölçelim. İlk olarak içi dolu olana bakalım. Etrafındaki plastiği uzunlamasına kırılmasını önlemek için koyuyoruz. Direnç 260 pound yani yaklaşık 118 kilogram. Şimdi de içi boş olana bakalım. 380 pound yani 172 kilogram. Neredeyse birincinin 1,5 misli.
Aynı miktar odundan yapılan çubuğun direnci içi boş olandan daha azdır. Bunun nedeni bir çubuğun ortasındaki maddenin direncinin o çubuğun kenarındaki maddenin yarattığı dirençten daha az oluşudur. Direncin büyüğünü kenara yakın olan madde yaratır. Bu nedenle de uzun kemiklerde içi boş ama sağlam kemik duvarları kemiğe en hafif kiloyla en büyük direnci sağlar. Kemiğin baş ve boyun tarafındaki özel yapı da kemiğin direncini artıracak biçimdedir. Bu biçim bir köprünün ayaklarındaki kolonlara benzer.
Evet, bir mühendisin köprünün en büyük yükü taşıyan bölgesini kolonlarla desteklemesi gibi, kemiğin en çok yük taşıyan baş ve boyun bölgesi de özel bir dokuyla desteklenmiştir.
Kemiklere şekilleri dışında sağlamlık veren ikinci bir etken de onların kimyasal yapısıdır. Şimdi bir kemiği asitli bir sıvı içinde birkaç gün tutalım. Asit, kemiği oluşturan maddelerden bir kısmını çözer.
Geriye sağlam ama lastik yapısında bir parça kalır. Bu parça kemiğin toplam ağırlığının 1/3'ü kadar ve büyük kısmı molein elyafı olan bir maddedir. Şimdi bunu 600 derece sıcaklıkta birkaç saat ısıtalım. Bu işlem kemikteki molein elyafını yakacak ve geride sert fakat gevrek bir madde bırakacaktır. Kemiğe sertliğini veren bu madde kalsiyum ve fosforca zengin bir maddedir ama kolayca kırılabilir.
Demek ki kemik su hariç iki elementten oluşur. Bu elementler tek tek ele alındıklarında zayıf olmalarına rağmen bir araya geldiklerinde son derece sert bir karışım meydana getirirler. İnsan iskeletindeki bazı kemikler bir tondan fazla yüke dayanır.
İskelet eski Yunanca'da kuru anlamına gelen bir kelimedir. Ama aslında kemiklerimiz canlı ve oldukça karmaşık bir yapıya sahiptirler. Zaten aksi takdirde zamanla büyümeleri söz konusu olamazdı.
Şimdi bir eldeki kemiklerin büyüyüp gelişmesini izleyelim. Bu bir bebek eli. 3 yaşında bir çocuk eli, 5 yaşında, 10 yaşında, 13 yaşında ve bir yetişkin eli. Kemiklerin ve dolayısıyla insanların nasıl büyüdüğünü daha iyi anlayabilmek için kemiklerden birine bakalım. Kemiklerin büyümesi sadece uzun kemiklerin uçlarındaki belirli bir bölgede olan çok önemli bir süreçtir. Bu bölgeye büyüme tabakası denir.
Büyüme tabakasının merkezinde kıkırdaktan bir disk vardır. Büyüme bu kıkırdak parçası hücrelerinin bölünmesi sonucu olur. Yeni hücreler geldikçe kıkırdağın önemli bir kısmı sütunlar halinde sıralanırlar. İşte kemiklerin büyüdüğü tek bölüm burasıdır. Genç kıkırdak hücreleri çoğalmaya devam ederken yaşlı hücreler etraflarını kalsiyumla sarmaya başlarlar. Kıkırdak böylece sertleşir. Bu sırada kıkırdak hücreleri ufalır ve kemik içinde boş alanlar bırakır. Kemik geliştirme işlevi devam ettikçe boş alan daha büyür. Bu sırada bu alanda kan damarları gelişmeye başlar. Kemik yapan hücreler de kan damarları ile beraber gelişir. Etrafı kireçlenmiş kıkırdağı bunlar gerçek bir kemiğe dönüştürürler.
İlikle dolan ufak boşluklar uzun kemiklerin uçlarında gelişmeye neden olurlar. Benzeri bir gelişme kemiğin gövdesinde de olur. Ama burada kemik sert ve yoğundur. Kemiğin gövdesindeki kemik hücreleri silindir biçiminde yuvarlaklar oluştururlar. İçinde kan damarlarıyla bazı sinirler olan bir kanal bu oluşumun içinden geçer. Kemiğin kesitinin mikroskoptaki görünümü bu şekle benzer.
Bu gördükleriniz kemik hücrelerinin oluşturduğu silindirlerden bazılarıdır. Her sistemin ortasından bir kanal geçer. Bu sistemin her bir yanında burada siyah noktalar olarak gördüğümüz binlerce kemik hücresi vardır. Bu kemik hücreleri bütün yaşamımız süresince canlı ve hareketlidir.
How did you break your leg?
Kemik yaşayan bir doku olduğu için vücudun ihtiyaçlarına cevap verir. Kırılan bir bacağın kaynayıp iyileşmesi buna güzel bir örnektir. Bu röntgen filmlerinde ikisi birden kırılan bacağın alt bölümündeki kemikler var. İkinci röntgen kazadan 6 hafta sonra, bu da 12 hafta sonra çekilmiş.
Kemik tedavi görmese bile kemik hücreleri çalışmaya ve iskeletimizi korumaya devam ederler. Bazı kemik hücreleri kemik dokusu üretmeye devam ederken gereksiz yere çıkan kemiklerin hücreleri yok olur. İskeletimizi sağlıklı tutma görevi yaşam boyunca devam eder. Ancak bunu en iyi şekilde yapabilmeleri için bizim de onlara yardımcı olmamız gerekir. Bunun en önemli yolu sağlıklı beslenmedir. Sağlam kemiklere sahip olmamız için gereken besinler, özellikle genç yaşlarda alınan kalsiyum, fosfor ve D vitamini zengin besinlerdir. Bu besinlerin en zengin olduğu besin ise süt ve sütlü yiyeceklerdir.
Sağlıklı bir iskeleti geliştirmenin ve korumanın bir başka yolu da onu çalıştırmaktır. Özellikle genç yaşlarda yapılan spor ve günlük egzersizler sağlam ve düzgün kemiklere sahip olmamızı sağlar. Ancak uygun malzeme kullanılması da şarttır. Yetişkinlerin muntazam olarak yapacakları spor, kemiklerin sağlığının korunması için yeterli olacaktır. Vücudun egzersizlerle çalıştırılmaması halinde kemik kuvvetini kaybeder, hafifler ve zayıflar.
Hayatımız boyunca dengeli beslenme ve düzenli egzersizlere göstereceğimiz dikkat, iskeletimizin ve dolayısıyla genel vücut sağlığımızın korunması açısından son derece önemlidir.